Sevgili dostlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir Hearts of Iron dört bölümüyle sizlerin karşısındayım. Hearts of Iron dörtte bin yedi yüz yılında oynadığımız Osmanlı serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve e, dürüst olmak gerekirse müziğin sesi bana azıcık fazla geliyor. Ha, tamam, sıkıntı yok. E, dürüst olmak gerekirse ben en son bölümü çektiğimden bu yana bir tane araştırmayı unutmuşum bu arada. Ee, ben en son bölümü çektiğimden bu yana yaklaşık olarak e, on beş gün falan geçti arkadaşlar ve e, gerçekten hani neler olup bittiğini çok hatırlayamıyorum ama Almanya devletiyle büyük bir savaş içerisinde olduğumuzu biliyorum ve bununla beraber onları yavaş yavaş ittirmeye başlamıştık. Almanya bizimle beraber Danimarka ve Norveç'le de savaştaymış ama Danimarka Norveç'in pek puan alabileceğini zannetmiyorum. Zira tek toprağa sıkışmış vaziyetteler ve Danimarka kralının pes etmesi an meselesidir diye tahmin ediyorum. Bununla beraber birliklerimiz kuvvetli miydi değil miydi onu hatırlamaya çalışıyorum ki kuvvetliydi bence ya. Yani kırk kombat vites sabitlemeye çalışıyorduk sağlam vursunlar diye. Yeterince manpower'ımız, yeterince ekipmanımız, erzakımız, her şeyimiz vardı diye hatırlıyorum. Ki evet abi, yani oyun yüklenince e, yeterince erzağımın, yeterince ekipmanımın olduğu açığa çıktı. Atlı birlikleri hiç kullanmamıştık. E, atlı birlikler biliyorsunuz bu oyunun tankları olarak geçiyorlardı. Atlı birlikler kullanımı denenebilir. E, bununla beraber Çin de bana volunteer yolluyor. Aslanım. Vay. Çin'in volunteer yollamasına şaşırmamla beraber Almanların üstüme gelmesine daha çok şaşırıyorum şu an. Şimdi cepheleri hatırlamaya çalışacağım. E, Amerika. Amerika neresi abi? E, tamam peki. E, Amerika'da bulunan bir ordumuz var. E, ki bu orduyu burada tutuyoruz. Biliyorsunuz bu oyunda koloni atma var en azından oyunun bu modunda ve biz Osmanlı olarak Amerika'yı kolonize etmiştik. Şey, bu arada videoya beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz değil mi? Çok seviniyorum zaten. Hepinize çok çok teşekkürler şimdiden. Kanala abone olursanız da kocaman öperim abi hepinizi. Şimdi ee, burası neresi abi? Burası anladığım kadarıyla evet Osmanlı e, Almanya'nın üst sınırı. Peki. Osmanlı İsveç cephesi diye bir şey yok bu arada ya. Dur. Eee... Osmanlı ordusu bir. Osmanlı ordusu iki. Nelere, nerelere bastın Samet? Nerelere bastın? Ne oldu şimdi? Haritanın rengi beti bezi niye attı la? Oğlum ben neye bastım? Bana, bana ge- geri verin renklerimi, geri verin bana. Bana renklerimi geri verin abi. Nasıl göreceğim ben tekrar geri? Ha, denizden ya da havadan görmeye tıkladım galiba kazara.
Hava mıydı, deniz miydi? Bilmiyorum abi, bir şeye tıkladım ben, mahvettim her şeyi. Neyse tamam. Bu Osmanlı ordusu iki dediğimiz birlik burada e, yan taraftakilerle çarpışıyor. Bir tane yirmi dörtlük var. yirmi dörtlük buradaki girişleri tutuyor. Babo şöyle bir alta bas da alo. Oğlum düşman askerlerini göremiyorum bu sefer. Neyi sildik ya gene? Ha, düşman <laughs> ordularını silmişiz. Allah'ım yarabbim. Ya aga, düşman <laughs> ordularını silmenin böyle belli bir sebebi var mı düşman ordularının görünüşünü kapatmanın? Arkadaşlar harita ayarlarının içinden geçtim diyorum ya hani bak size. Gerçekten yalan değil. on beş gün oldu yani, neyin ne olduğunu hatırlamıyorum ulan. Ee, şuraya bir Osmanlı ordusu üç diyelim. Buraya Osmanlı ordusu dört diyelim. Ki bu Osmanlı ordusu dört kuvvetle muhtemel şurayı tutuyor. Aynen. Şu iki orduyu birleştirmek için Osmanlı ordusu dört ve Osmanlı ordusu beşi birleştirmek için arada e, minik bir toprak parçası var abi. O minik toprak parçasını almak gerekiyor ama şimdilik oraya yapabileceğim bir şey yok. Bu arada Almanlar üzerimize normalde gelmiyorlardı abi. Hayrola? Ciddi ciddi ben normalde geldiklerini hatırlamıyorum. Ve <laughs> fokus ağacımı da hatırlamıyorum. Ne, ne oldu? Ne bitti? Nereye gidiyoruz? Nereden geldik? Biz kimiz? Manpower ver bari. Nereden geldik? Biz kimiz? Hiçbir şey hatırlamıyorum abi. Hmm. Ya Avusturya nasıl savaş ilan edeceğiz? Avusturya diye bir devlet mi var ortalıkta? Varmış. E, kendisine savaş ilan etmeyeceğim. Danimarka ile de barış yapmayacağım. Teşekkürler. Çin'in volunteerları gelecek. Teşekkürler. Ee, bizim savaşımız belli. Dalanlar ben değilim bu arada. İsveç ordusu kendine dalıp e, hırpalıyor. Abi e, Almanlar böyle fena halde hücumda ha. Böyle hücum marşını çaldılar. Zat diri zat zat diye yapıştırıyorlar bize. E biz de bir karşı saldırı da yapıştıralım abi. Bir karşı saldırı yapıştırabilir miyiz hocam? Hadi gidelim. Bir karşı saldırı yapıştırsak çok tatlı olur biliyor musun? Çok güzel Çin'in volunteerları da geldi. Dayı karşı saldırı yapıştıramıyorum. Karşı saldırı yapıştıramamak gibi minik bir probleme sahibim. Abi şimdi buralarda böyle zayıf bir hat arayacağım. Vallahi zayıf hattı bulduk galiba. Dur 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 dur. Zayıf hattı bulduk. Aslanım benim ilerle. dört x'te ilerlesin. Tamam, arkasını kollayın adamın. Nehrin karşısında bir ordumuz var şimdi. Burada geçen adamlara kösüm kösüm köstürebilirler. O yüzden geride bir ordu bırakmak suretiyle buraya vuruyorsun ve buraya vuruyorsun abi. Şu nehri açın. Nehrin ötesine bir geçmiş olalım.
Harekete hazırım. Bunlar bize kösüm kösüm köstürür. Kösüm kösüm. Tamam, çok iyi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ee, şuradaki orduları pakıtlamamız an meselesi sadece. Orduların paket yemesi an meselesi sevgili dostlar. Yani şurada bir, iki, üç, üç hattın içinden geçtiğimiz an e, bu ordulara paket servisimizi gönderiyoruz ve e, kendilerini cepliyoruz abi. Şimdi bir saniye, bir cepçilik yapacaksan e, her şeye hazırlıklı olman lazım. Tamam. Buradaki dört birlik geçti buraya, çok iyi abi. Abi çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Buraya bir takviye kuvvet lazım. Hiç geride kuvvet bırakmış mıyım? Eee Çin, verdiğin askerleri ne yapmayı planlıyorsun emmi? Dikkat! E, takviye kuvvetimiz yok. Dayı, yan tarafa bir destek be. Yan tarafa bir destek be, ağzımız kurudu. Ağzımız kurudu vallahi, şu yan tarafa bir destek atın da. Başımız belaya girecek biliyor musun? Başımız belaya girecek. Hocam peki şuradan bir e, emrim olsa ve şuradan ittirseniz teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Savaş gayet güzel gidiyor bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum. Savaş gayet güzel gidiyor. Şöyle bir yandan e, unuttuğum bir şey var mı onu hatırlamaya çalışıyorum da unuttuğum bir şey yok e, dikkat ettiğim kadarıyla. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradan Budapeşte vuramam. Orada yedi tane adam var. Orayı savunan var. Şöyle bir adamı geride bırakıp üç topçuyla vursan oraya açılır galiba. Bir tanesini hemen arkaya kaydır. Bir tanesini hemen arkaya kaydır. Bir tane de buradan kaydır. Ama geçemeyeceğiz galiba. Yok, geçit vermeyecekler gibi hissettim. Hı hı. E sen de vur. Diğer üçlü çekilsin. Diğer üçlü dinlensin. Bizim yeni üçlü vursun oraya. Hocam kenarlardan bir takviye gelmesini engelleyebilir misin oraya? Kenarlardan takviye gelmesini engelle, gir içeri. Giremedik mi içeri? Abi gir içeri. Gir içeri lütfen. Onlar da bize yukarıdan Köstür Wars yapıyor. Aha. Aha hadi lan. Aa, nereden geliyor bunlar? Dayı vur onları. Vur onları, girdin içeri aslanım. Vur onları, girdin içeri. Şimdi dellenecekler, delirecekler çünkü neden? Adamları paketlamamıza ramak kaldı. Yani heriflerin şu sınırda tuttuğu ordu, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu Osmanlı ordusu üçte mi? Canım girsene içeri. Abi bir asker orayı tutuyorsa bu arada yazıklar olsun ya. Şş, lan. Tamam yani konum avantajı, alan avantajı da bir asker de tutmasın baba orayı be. Bir asker de tutmasın vallahi mahvoluruz ha.
Bu arada güzel e, sivil fabrika yapımı, yol yapımı devam ediyor. Ben elimden geldiğince tamiratı şöyle öne alayım. E, bir sıkıntı yaşamayalım. iki yüz seksen yedi sivil fabrikamız var. Toplam beş yüz on üç fabrikamız var. Almanya'yı almamızın ardından gözümü Çin'e dikmiş vaziyetteyim. Çin'i alacağım çünkü Çin muazzam bir sanayi alanı. Hem muazzam bir sanayi alanı hem e, kor olmayan nüfustan puan alabileceğimiz için oradan böyle bir Çin'i e, höpürdetiriz. Çok da tatlı höpürdetiriz. Hadi oğlum gir lan. Hadi bak girdin içeri. Haydi aslanlar, haydi aslanlar, çok iyisiniz. Tamam. Şimdi buradaki aslan parçalarına bir emir vermek lazım. Oraya adam geliyor zaten değil mi? Sen bunu kovala. Sen de bir şunun etrafını sarmaya git. Gıpraşmayın, gıpraşmayın orada. Orada gıpraştırmayın çocuğu. Ben halledeceğim, ben halledeceğim. Orada gıpraştırmayın abi. Arkadaşı kovalamaya devam. E mecbur sağa sola ordu çekeceksin oğlum. Mecbur sağa sola ordu çekeceksin. Şuradaki adamın da bir nefessiz kalmasını sağlayalım. Tamamdır. Şimdi operasyon soluk kesme. Buradan ilerliyorsunuz dayı. Buradan ilerliyorsunuz. Hadi bakalım. Ne yapacağınız orada? Benim buradaki yirmi dörtlük ordum tek başına buraya hükmedecek birazdan. Beni dikkatli dinleyin. Hoca bittiniz hoca. Hoca bittiniz hoca. Ee, peki bir şey soracağım avareller. Ee, yan tarafı kim savunuyor? Ha, teşekkürler. Vallahi yani İsveç ordusu geçmese, müttefikim İsveç ordusu destek vermese yan tarafı saldık gittik herhalde diyecektim. Almanların bir nokta yedi milyonluk askeri kaybına karşılık bizim sadece üç yüz binlik bir askeri kaybımız var. Ancak Almanlarda kestirecek daha çok asker var arkadaşlar. Yani ne yazık ki onlardan henüz kurtulamadık. Şimdi efendim, oğlum ne yapıyorsun İsveç, ne yapıyorsun? Bir düzgün ilerle lan. Hocam ee, siz de şuradan vurabilir misiniz kendilerine? Arkalı önlü bir patates edin herifleri. Sonra tekrar bütün orduyu bu sınıra yığalım. Güzel güzel, kaydır kaydır kaydır. Aşağıda asker kaydır ki <clears throat> koridoru kapattığımda çok daha fazla zarar verebileyim size. Emredersiniz efendim. Tamam, yürü oraya doğru. Şu koridoru kapattığımda daha fazla vuracağım bunlara. Çok iyi. Abi savunursunuz siz burayı. Burayı savunmakta hiçbir şey yok.
Hoca bitir adamların işini, bitir bitir. Bitir artık adamların işini, çok iyisin. Şimdi komple buraya yığıl. Yığıl yığıl yığıl. <clears throat> Umarım aşağı tarafa doğru da yığılırlar. Sağdan soldan sağdan soldan adam kaydırıyor. Bize fark eden hiçbir şey yok. Ne buralarda canımızı yakabilirler ne başka bir yerde canımızı yakabilirler. Bu adam bağımsız bir devlet bu arada. Buna dalmamıza gerek yok. Ee, Almanları hakikaten çok çok güzel yamulttuk abi. Gerçekten güzel yamulttuk. Ve e, Almanlar Danimarka'yı hala bastıramadı. Danimarka'yı bastırsalar da bir adamlar toprak alamasa. Şimdi gerçi benimle ay- ayrı savaştalar. Bunlar toprak alacak mı? Almanlar bir Danimarka Norveç'in işini bitirseydi ya. Adamların yani yedi K manpower falan var ya. yedi K on K manpower falan var. Danimarka'yı bir çökertin, hani deniz çıkartması falan yapamıyor musunuz? Bendeki donanma sizde yok mu abi? yüz seksen altı parça donanmam varmış. Ee, donanma üretiliyor mu yeterince? Üretiliyor, eyvallah. Abi benim bastığım topal eşek donanmayı siz basamadınız mı ya? Vallahi basamamışlar abi. E, donanmama bir daha topal eşek demeyeceğim bu arada. <laughs> Ay, şimdi e, paketlayıp bir sınırı düzlemek lazım. Şöyle şuraya bir sınır çekmek lazım. kırk sekiz burada, kırk sekiz burada, yetmiş iki burada. Oy, çüş. Buraya işte bir beş x ordu yaparız ya. Osmanlı ordusu iki ile Osmanlı ordusu dördü birleştiririz. Zaten Osmanlı ordusu üç boşa çıkacak o ara. Bu savaş devam ederken bir yandan da diğer savaşlara odaklanabiliriz. Hani şuradaki küçük devletleri atıyorum, ee, Taungo'yu falan alabiliriz böyle. Kütür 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 vururuz abi. E, güzel de gelişmiş oluruz yani. Zaten ekipman listemizde hiçbir sıkıntı yok. E, deli divane infantry ekipmanımız var. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, nasıl bir şey yapacağız? Nasıl bir şey yapacağız? Nereden sıkıştırabiliriz bu beyefendileri? Şu an onu düşünüyorum. Nereden sıkıştırabiliriz? Ee, ama aşağıdaki cepheyi daha fazla genişletmek istemiyorum ya. Yukarıdan insek çok daha güzel olur ama yukarıdan inemeyeceğiz galiba ya. Hı hı. Yukarıdan inemedik abi. Yukarı taraf kendini çok çok güzel tutuyor. Ya tek çare aşağıda nehrin e, bizim olan tarafından heriflere girmek. Aslında vursak aşağıdan ittire ittire gideriz de. Yani ittirmek istemiyorum abi. Ne kadar çok ordularını supply'sız bırakıp ele geçirirsen benim için o kadar iyi şu anda.
Abi şurası bana saldır diye bekliyor bence ya. Şurası bana saldır diye bekliyor. Burası da gölgele beni diye bekliyor. Birer tane orduyu da tabii ki geride bırakıyoruz. Yok, buradakini geride bırakmaya gerek yok. Şuradan bir orduyu da geride bırakıyoruz, ne olur ne olmaz. Aa, şurası da bana vur diyor da vuracağız, dur. Ee, burası da bana bir vur diyor. Dur bakalım ne kadar ee, doğru kulak vermişiz acaba. Kulaklarımızı doğru kabartabilmiş miyiz? Hemen onu öğreneceğiz. Bir tane adamı geride bırakacağım. Güzel, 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 güzel. Kulağımızı çok doğru kabartmışız. Kulağımızı çok doğru kabartmışız ve bununla beraber e, sevgili arkadaşlar muazzam bir ilerleyişle ödüllendirildik. Şunu da bir indirebilir misin canım? Şunu da bir indir. Evet, artık Almanların e, askerlerine gıda ve lojistik taşıyan hattı minicik bir çizginin üzerinde sevgili arkadaşlar. Minicik bir çizginin üzerinde. Yani bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor abi. Hem aşağıdan hem yukarıdan Alman hattına vuracağız ve e, Almanların gıda tedariğini kesmemizin ardından da yavaş yavaş topraktakileri ezeceğiz. Yavaş yavaş burayı ezeceğiz abi. E, şu anda deli divane çılgıncasına hücum yapıyorlar. Yani iki milyon adam kaybetmiş olmalarına rağmen hala bize hücum yapmaya devam ediyorlar. Yani umudum, ya kestirecek çok askerleri var elemanların ama yok abi. Aa, yani ben şey diye düşündüm. E, o kadar ekipmanları yoktur falan diye düşündüm. Var var, ekipmanları da var. Her ne kadar şu an avantajlı taraf olsak da e, Almanların e, bize direnecek e, çok fazla kaynağı ve gücü var. Bunun bilincinde olarak hareket etmemiz gerekiyor. Abi inanılmaz, herifler çelik duvar gibi yıkılmıyorlar ha. Peki. Peki. Her fırsatları değerlendirir A Ş. Gel. Gel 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 gel. Oradan kapatamıyorsam bir arkandan kapatırım aslanım. Şuraya da bir vur bakayım. Oradan kapatamazsam en arkamdan kapatırım şöyle. Her fırsatları değerlendiren gaming. Her fırsatı değerlendirir A Ş. Vur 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 vur. O otuz bir birlik buraya bir gelirse kavuşmak yalan olur abi. Tamam. Çabuk buraya destek, çabuk buraya destek. Burada kabak çiçeği gibi açıktayız. Kabak gibi açıktayız burada. Sevgili hocam, ee, yapmamız gereken hamle şu. Bak Almanların gitgide beslendikleri hat azalıyor. Birer ikişer tane asker koymuşlar buraya. İlerlediğimiz gibi ezeriz. Bilerek ezmiyorum. Adam kaydırsınlar. Kaydırabildikleri kadar asker kaydırsınlar ki ben de onlara kaydırayım. Şuraya bir ilerleyebilir misin canım?
Arkada çok fazla adamları var. Yani yan tarafa falan da destek olsun diye bekledim de. Ee, şimdi onları kıstıracağız diye kendimiz kısılmayalım köşeye bir yere. Temel derdim o benim. Abi burada iki bölükle vurup ee, burada da buraya vursak. Şu iki cepheden birini bile kazansak var ya. Almanları çok aşırı zor durumda bırakırız. Ama kazanamayız abi. Oraya destek akmaya devam ediyor. Oraya destek akmaya devam ediyor. Ne yazık ki. Ne oluyor lan? Aman diyeyim hocam, ne yapıyorsunuz? Aa, bu iki topçumuz nerede? İçeri bir yere girdi iki topçu da. Abi o iç hatlar çok tehlikeli. İç hatlar çok tehlikeli. Aç. Aç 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 aç. Şuraları bir yerlere aç. Şuraları bir yerlere aç. Adam nefes alsın. Yani Almanları tek bir hatta sıkıştırdık derken biz de minnacık bir yere sıkışıp kalmayalım. Almanlar buraya çok yoğun asker yolluyorlar. Bu arada Danimarka Alman ordusunu püskürtmeyi başarmış yani. Danimarka minik minik orada toparlıyor abi. Alman ordusunu püskürtmüş Danimarka. Ee, sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Almanların hayatı, buradaki bütün Alman askerlerinin hayatı şu minnacık koridordan geçen alacakları supply'a bağlı. Bu arada ben Hearts of Iron dört oynarken yatarak oynuyorum agalar. Ya kamerada falan böyle bayılmış bir adam görürseniz o şeyden değil. Ben yayılıyorum dayı. Bir şey düşünürken falan özellikle yayılıyorum yani bol bol. Şimdi usta, ee, hatlardan birini kaybetmemiz hiç ama hiçbir öneme sahip değil. Ki orayı geri aldık vurarak da. Bu adamlar bak şuradaki minik koridorda yaşamını sürdürüyorlar. Yani buradaki minik koridora yüklendiğimiz an onların işleri bitecek. Veyahut e, yukarıdan bu yüklenmenin miktarını arttırabiliriz efendim. Buraya ne yükleniyoruz ya? Tamam, oralar tutuluyor, oralar tutuluyor. Şuradaki iki orduyu birleştirme hayali. Hadi bakalım. Soluklarını bir kesmeyi deneyelim. Sevgili dostlar, Almanlar da biliyor. Yani onlar da biliyor şu an e, onların bütün soluk sistemini kesmeye çalıştığımızı. E, supply damarlarını ellerinden geldiğince korumaya çalışıyorlar. Yani yığabildikleri kadar asker yığıp e, bizim e, karşımızda durmaya çalışıyorlar. Hmm, belki de buradaki ordunun gücünü gösterme zamanı gelmiştir. Ne diyorsunuz? Şöyle minnak bir ilerleyiş rica edebilir miyim? Buraya bastıralım ki biraz şu hattan çekilsinler. Bütün dikkatlerini bu hatta verdiler.
Nizami bir şekilde yavaş yavaş ilerlersek elbette ki bize karşılık vermek zorunda kalacakları için asker kaydırmaları gerekecek. Sahada kaç askerleri var peki? Yani manpower miktarları aşağı yukarı bizde eşdeğer. Danimarka'nın ne kadarlık bir ordusu var bilmiyorum bu arada ama bayağı bir birliği var abi elemanların yani. Getirebilirler. Getirebilirler. Bu savaş umduğumuzdan çok çok daha uzun sürebilir. Ama ee, yani şurada solunum yollarında bırakacakları minik bir aralığa bakar her şey. Ki o minik aralığı bize sundular gibi. Sundular mı? Emrim var. Şuradan gelenleri tut. Sen de aşağıdan ee, dur. Sen de Budapeşte'den gelecekleri tut. Oha, Budapeşte aldık. Budapeşte'yi aldık, iyi mi? Tabii ki iyi de. <laughs> Ya beklediğim şey bu değildi. Dayı vur şuraya. O ara Budapeşte'yi indirelim madem ya. Tamam. Yani e, adamların solunum sistemine verdiğimiz her türlü hasar, adamların e, gıda tedariğine verdiğimiz her türlü hasar bizim için çok çok önemli, çok çok kıymetli. Pekala sevgili Osmanlı ordusu, beş numaralı Osmanlı ordusunun durmasını emredelim ve e, sınırlara geri yığılsınlar. Tamir edilecek topraklar, kaleler, yollar, bunların hepsinin tamirat işlemi giderilsin. Tamirat işlemine girsin. E, buralarda kademe kademe yavaş yavaş ilerleme kaydettik. Yukarısı için durum iyi gözüküyor. Buralarda level on kale var değil mi? Abi vuruş... E, aa tamam, burada da seviye on kale varmış. Orada seviye on kale ve bizim adamlarımız varken hiçbir şey yapamazlar. Şuraya bir gıdım ilerlemeyi çok isterdim ama ilerleyemiyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, düşmanın solunum sistemine nereden saldıracağımız belli ama fırsatları değerlendiren gaming yapacağız. Burayı alırsak bütün solukları kesiliyor bu arada. Canım şurayı oyalar mısın? Şurayı oyala. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Yo, şuradan geçiyorlar gerçi. Şuradan geçiyorlar. Hala düşmanın ee, bütün hattını kesemedik abi. Bütün canını alamadık. Üstüne üstlük bu kenarı da alacağız gibi duruyor. Tamam, almayın orayı. Almayın orayı. Evet ee, sevgili arkadaşlar.
Yani <laughs> Almanlar gerçekten diken üzerinde ki fark ettiyseniz arkadaki koridoru ilerletmiyorum bile. Buradaki, buradaki askerler nasıl olsa ölecekler. Yani bu adamların gerçekten bir yaşama şansı olduklarını ben düşünmüyorum açıkçası. Ve Osmanlı ordusu üç ile Osmanlı ordusu dördü birleştireceğim. Buradaki askerleri de oraya vereceğim. üç x yirmi dörtlük toplamda yetmiş iki birimlik bir askeri güç olacak. Ee, kumaş eksiğimiz mi var? Cloth. Ee, cloth üretebiliyorduk sanki. Dışarıdan almayalım abi. Böyle bir zamanda dışarıdan e, kaynak almak bizim için e, sorun olur. Yani fabrikalarımı e, bu iş için ayırmak istemiyorum. Tamam. Önceliğiniz bunlar ve şey, tamirat. Sizin ordular burada ne yapıyor Afrika'da? Çok mu beğendiniz Afrika'yı? Buralara hala koloni atamıyorum ya. Koloni atamamamın sebebi nedir bilmiyorum ama sanırım sivil fabrikaları sürekli olarak çalışıyor ya. E, iki tane sivil faktörüye ihtiyaç var bunun için. E, inşa işlemlerinin bitmesi gerekiyor galiba. Neyse canım, zaten koloni atmanın bir acelesi yok da. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Düşmanın e, sıkışacağı hat belli oldu. Aha. Aha. Aha aha aha. Bir yudum saplayül şakşaki alamıyor abi herifler. Bir yudum saplayül şakşakiye. Hadi. Hadi hocam. Hadi hocam. Hadi hocam, savaşın kaderini belirleyecek bu hamle. Haydi. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar. Almanların bu hamleyle beraber burada alabilecekleri bütün supply kesildi. Alabilecekleri bütün supply kesildi. Geride bir yerde bir ordu bıraktılar. O gerideki orduyla ilgileneceğiz. Birazdan onları ezeceğiz. Abi muazzam oldu. Resmen adamları kopardık hocam. Resmen adamları kopardık. Tuttuğumuz gibi kopardık. Ee, buradaki birliklerimiz de bir direnç gösterecektir diye tahmin ediyorum. Abi çok çok iyi durumdayız ya. Çok çok iyi durumdayız. Adamları tuttuğumuz gibi kopardık. Yani yaklaşık dört yüz binlik bir askeri kaybımıza karşılık adamların iki milyonluk bir kayıpları var ama kayıplar önemli değil. Kayıplar ne yazık ki önemli değil sevgili arkadaşlar. Buradan bastırıp vuracaksınız abi herkese. Agresif modda nasıl olsa supply'ları yok, bir şeyleri yok. Kayıplar ne yazık ki önemli değil. Çünkü e, sevgili arkadaşlar Alman ordusunun e, kaybedecek çok fazla askeri ve harcayacak çok fazla cephanesi var. Bu sebepten dolayı e, şu an evet bu yaptığımız hamle büyük bir ilerleme. iki nokta otuz sekiz milyon. Bakalım buradakileri kesince kaça düşecek. Diğerlerini bilerek saldırtmıyorum. İşleri bitsin, hatta geri dönsünler. Hocam e, acayip yükleniyorlar oraya. Acaba e, evet tutabiliyor. Güzel. Bakalım iki nokta otuz sekiz milyondan geriye kaç kalacak?
Bu arada arkadaşlar burayı da almamızın ardından ufaktan e, videomuzun sonuna gelelim efendim ve e, tamam sıkıntı değil. Sıkıntı değil, bir miktar geri itilebiliriz, hiç önemli değil. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım oy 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 oy. Bakalım bu oy oylar oy oylar doğru. Oy oylar doğru. üç yüz bin askerlerini daha kestik kenarda köşede. Tamam. Herkes şimdi hattına geri dönsün. Sevgili dostlar, izleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Benden bu videoluk bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın. Bay bay.